İnternet ile sohbete iştirak neticesinde inikas ve insibak vicahi gibi midir? Değildir. Yoksa istifade için üveysiyet mi icap etmektedir? Efendim işte bildiğiniz gibi yani zat halinizin <laughs> içinde bulunduğu yüksek makamın gereği olarak, üveysiyet olarak siz istifade edebilirsiniz. Yani Turan Ayvaz kardeşim. <laughs> Evet, işin ciddi tarafı şu. Nur, nazar, hakikat. Nazar sadece sohbette olur. Nur ve hakikat bu vasıtalar sebebiyle olabilir. Nur ve hakikat bu internet vasıtasıyla olabilir ama nazar, ama bu nazarın, bunu bilmek lazım. Nazarın her sohbette meselesi değil yani. Mesela Sultan Feyzi Hazretleri bir ömürde bir kere görüşmek lazımdır buyurmuştu. Demek bir kere görüşmek nazar için kafi gelebiliyor yani. Asr-ı Saadet'te de Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i kabul ederek, şehadet ederek, tasdik ederek 5 dakika huzurunda bulunduğumuz sahabe oluyor. Ondan sonra hiç görmezse yine sahabedir o. Yani nazar meselesinde illa her sohbette bulunma meselesi yok. Bulunsa ayrı, o ayrı. Ama bu bir kere samimiyetle intisap etmiş olarak, kabul ederek bir kere sohbette bulunmuş olmak neticeyi tayin eder, kafidir yani. Ama mümkün mertebe bulunmalı, ayrı mesele. Onun nurundan ve nazar şeyinden ise hakikatinden bu vasıtalarla istifade edilir. Yani nazar bir kere olsa kafidir. Sultan Hazretleri de öyle emretmişti. Bir kere görüşmek lazımdır buyurmuştu. Ömürde bir kere görüşmek lazımdır buyurmuştu. Hasan Hüseyin Akkaş, selamünaleyküm efendim. İnternetten istediğimiz derslerden de intibaha ve inikas sırrı alınabilir mi? Hürmetlerle dedi, biraz evvelki dediğim gibi. İnikas ve insibah sohbette olur. Yani vicahi olur. Böyle. Ama dediğim gibi her sohbete gelmek şartı yok. Bir tanesinde ona muvaffak olunsa yetiyor bu. Yani ömürde bir sohbette böyle muvaffak olunsa o yetiyor. Ama şeyin, hakikatin ve nurun devamı için daimi o ilimden istifade etmek lazım geliyor. Yani sohbetleri kaçırmamak lazım geliyor. Fakat inikas ve insibah sırrı bizzat mecliste olan şeyden oluyor o. Ama ömürde bir defa olsa o kifayet edebiliyor.